Arkadaşlar tekrar merhaba. Gaia Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün on iki on iki yirmi bir portalı için bir eril dişil açılımı yapmak istiyorum. Bugün önemli bir gün biliyorsunuz tarih olarak. Ee, bakalım eril enerjiler ne durumda, dişil enerjiler ne durumda? Ee, iki ayrı desteyle yapacağım açılımı. Eriller için ayrı bir deste, dişiller için ayrı bir deste. Ee, eril enerji, dişil enerji ne demek? Biraz ondan da bahsedeyim ben size. Ee, eril enerji bizim mantıklı tarafımızdır, akılcı tarafımızdır. Dişil enerji de bizim duygusal, naif tarafımızdır. Hem kadınlarda hem erkeklerde eril ve dişil enerji birlikte bulunur zaten. Ee, zaman zaman eril enerjimiz, zaman zaman dişil enerjimiz aktif olur. Ee, genelde eril enerjiyi dinlerken hani erkekler için dinliyor diye düşünülüyor ama e, çoğunlukla böyledir aslında zaten. Eril enerji farklıdır bizden biliyorsunuz, kadınlardan. Ama e, bu her zaman böyle doğru olmayabilir. Yani ben eril enerji diye anlattığım şey sizin içinizdeki eril enerji de olabilir. Ona göre dinlemenizi tavsiye ediyorum size. Şimdi eril enerji için kartlarımı seçiyorum. Şöyle yapalım. Tütsümüzü de yaktım. Ee, enerjilerimiz tazelensin. Kartlarımın enerjisi de tazelensin, yenilensin istedim. Evet, burası eril enerji. Şimdi bir de dişil enerji için dediğim gibi farklı desteden kartlar seçiyorum. Bakalım dişil enerji ne durumda? Dişil enerjiniz ne durumda? Hangi enerjilerde? En doğru bilgileri almaya ve sizlere aktarmaya da niyet ediyorum arkadaşlar. Hep söylediğim gibi sıkılıyorsanız bu kart dağıtım aşamasını ileri sardırabilirsiniz. Emotions kartlarımızdan da alalım. Hem eril hem dişil enerji için.
Buraya bir de konuşma kartlarından alacağım son bölüme de. Böyle kombinlemek istedim bugün. Eril enerji ve dişil enerji. Evet, kart dağılımımız bitti. Açılıma başlayabiliriz. Önce eril enerjinin kartlarını açıyorum. Tekrar söylediğim gibi daha önce de içinizde hem kadınlarda hem erkeklerde bu iki enerji mevcut zaten. Şimdi eril enerji, ama tabii şöyle de düşünebilirsiniz. Yani erkekler daha çok eril enerji barındırdıkları için bünyelerinde aklınızdaki kişi niyetiyle de dinleyebilirsiniz eril enerjiyi. Dişil enerjiyi de kadınlar daha naif, eğer bir bayansanız tabii. Kadınlar daha naif, daha duygusal oldukları için dişil enerjiyi de kendiniz için dinleyebilirsiniz. En iyi durumunuzu siz kendiniz bilirsiniz. Yani dönem dönemde içimizdeki eril enerjiler biz kadınlarda da aktif oluyor biliyorsunuz. Hayatta tek başımıza mücadele etmek zorunda kalıyoruz. E, mantık çalıştırmak zorunda kalıyoruz. Sert enerjilere geçebiliyoruz. Evet, siz kendinize göre alın lütfen anlattıklarımı, anlatacaklarımı. Şimdi eril enerjide bir dönüşüm, bir yenilenme, bir olgunlaşma ve geçmişe özlem çıkmış.
Geçmişte kaybettiği bir şeylere karşı bir özlem duyuyor. Ve e, bu özlem duyduğu şeylere veya kişiye karşı da bir jestle yaklaşmak istiyor. E, küçük bir hediye olabilir, bir mesaj olabilir, bir telefonla arama olabilir. E, çocukluğa duyulan özlem de olabilir. Bu saflığa, masumiyete duyulan özlem de olabilir. Bu kart onu da anlatır. Ama böyle yeni enerjilere geçmiş eril enerji. Dönüşmüş, olgunlaşmış, büyümüş. Enerjileri bu şekilde. Bakalım başka neler varmış. E, ikilemlerde olduğu bir konu var eril enerjinin. Kararsız kalmış, çok düşünüyor. E, bununla ilgili bir zeytin dalı uzatmak niyetinde. Yani bir barış sağlamak, bir ayrılık yaşanıyorsa bir barış sağlamak, yeniden başlamak ki burada da çıktı zaten, bakın nasıl uyumlu geliyor. Dönüşüp nostalji özlemi ve bir jest, geçmişte kalan birine ya da bir olay için bir jest, bir adım atmak çıkmıştı. Burada da aynı şekilde zeytin dalı çıktı. Belli ki geçmişte kalan bir konuda ikilemlerde kalmış eril enerji. Ama bu konuda e, barış sağlamak için yeniden başlamak ya da işte orta yolu bulmak için yola çıkmayı. <coughs> Çok affedersiniz, tütsü beni öksürttü. E, böyle enerjilere geçmiş, yani bir adım atmak niyeti var. Hatta öyle ki bir evlilik teklifiyle gelebilir. Eril enerjide bir evlilik teklifi niyeti var. Ben bu tütsüyü üzgünüm söndürmek zorundayım. Gerçekten beni mahvetti. <coughs> Sevgisine almış, e, elinde alyansı, gayet somut, aşkını, sevgisini sunan, sunacak olan bir eril enerji var burada. E, ilişkiyi daha üst aşamaya taşımak niyetinde, ayrıysanız barışmak, e, işte eğer çıkıyorsanız ne bileyim evlenme teklif etmek gibi, aynı eve girmek gibi sevgiden yana bir teklifle gelecek. Eril enerjinin bu niyeti var. Birleşmek, bir araya gelmekten yana. <clears throat> Bu kader kartımız çok çıkmaya başladı ölüm kartı ile birlikte. Ee, bu ilişkinin kendisi için kader olduğuna karar vermiş. Buna ikna olmuş. Ve buna ikna olarak da bir dönüşüm, bir değişime girmiş eril enerji. Zaten ilk başta da çıkmıştı dönüşüm, değişim, görüyorsunuz. Kelebek kartımızla onu da gösterelim alabilirsem. Hı. Bakın.
Eril enerjiler değişiyor arkadaşlar. Eril enerjilerde bir değişim var. Olumluya doğru bir değişim var. Ee, bu kaderden kaçamayacaklarını anlamışlar. Kadersel bir e, birliktelik olduğuna inanıyorlar. Zaten de o kadar güzel çıktı ki somut bir teklifle elinde alyansı ve kalbiyle geliyor size. Evet, yine bir yeniden başlangıç. Bazı kaçış enerjilerine girmiş olabilir. Bir şeylerden kaçış. Mesela kaçmış geçmişte ya da. Burada diyor ki kendinden kaçtı, kaçan kendinden kaçtı. Yani bu ilişkiyi kabullenmemiş, eril enerji geçmiş zamanda e, kaçmak istemiş, e, belki aranızda bazı sıkıntılar vardı, bu sıkıntılardan dolayı bitirmek istemiş, uzak durmuş olabilir. Ama bu kaçışa bir son verip, ki yine bu da bir yeniden başlama enerjisidir. Joker kartıyla sıfırdan yeniden taze bir başlangıç için harekete geçiyor. Çok güzel gidiyor bakalım. Hı, bunun kartı bu. Evet, aklında bir kadın var. Ee, Azize böyle görünüyor mu kartım? Evet, Azize böyle çok beğenilen, e, şehvetli, tutkulu, e, sabırlı, aynı zamanda anaç ama çok gözde bir kadını anlatır bize. Siz böyle biri olabilirsiniz. Eril enerjinin böyle biri var aklında. Çevresi tarafından çok beğenilen, tutkulu bir kadını anlatır. Böyle bir kadına karşı bir e, çocuk enerjisiyle ve çok ilginç yine yeniden başlama enerjisiyle, e, yeniden doğma enerjisiyle yaklaşmayı düşünüyor. Herhalde eril enerjiler geliyorlar artık arkadaşlar. Öyle görünüyor yani. Size daha önce seni sevmiyorum demiş olabilir. Yalan söylemiş olabilir. Bu konuyla ilgili bir iletişim kuracak sizinle. Ee, yani o kadar çok iletişim olacak ki belki siz ikna olmayacaksınız hemen. Ama o sizi ikna etmek için çok mücadele verecek, çok direnecek. Sizi sevdiğine ikna etmek için. Belki ayrılırken işte seni sevmiyorum, duygularım bitti demişti. Ama bunun doğru olmadığını size söyleyecek. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum diyor eril enerji. Ama aklında ne var? Mutlu bir yuva isteği var. Bu yuvaya karşı çıkabilecek insanlar olduğunu düşünüyor olabilir. Ee, hani siz birbirinize uygun değilsiniz, ee, bir arada olamazsınız gibi bir takım araya girenler oluyorsa e, eril enerji bunları kafasına çok takıyor. E, adım atacak, sevgisi de büyük ama bunları takıyor. Fakat kalbinde yine ne var? Sizinle mutlu aile kurmak, çoluk çocuğa karışmak gibi bir isteği var.
Ve diyor ki en sonunda tek isteğim, istediğim şey sensin. Yani şu Azize'yi istiyor. Bu Azize'yi çok istiyor. Bu çok beğenilen, bu güzel, hoş kadını çok istiyor. Yeniden başlamak istiyor ve bunun için de herkesle, her şeyle mücadele etmeye hazır. Yani kafasına çok taktığını söyledi ya bize insanların sözlerini ve yorumlarını, ama finalde diyor ki ben herkesle mücadele etmeye, seni elde etmek için her şeyi yapmaya hazırım. Eril enerji süper çıktı, süper süper. Bakalım siz ne durumdasınız beni dinleyenler? Ya da öyle söylemeyeyim, dişil taraf, dişil enerji ne düşünüyor bakalım. Şimdi dişil enerji somut teklifler bekliyor. E, aklı başında teklifler bekliyor ve böyle hayatında bir temizlik yapma enerjisine girmiş. Yani onu mutlu etmeyen, canını sıkan ne varsa insanları temizlemek enerjisinde şu ara hayatında bir arınma e, enerjisine girmiş. Ve burada böyle sağlam şeyler yapmak istiyor. Yani böyle toprak gibi sağlam. Tılsım Prensi bir toprak kartıdır. Toprak grubunun kartıdır. Ee, sağlam şeyler yapmak istiyor. Sağlam temeller atmak istiyor hayatında. Dişil enerji. Evet, bakalım. Oo, Aziz ve Ermiş. İkisi aynı anda yan yana beraber geldiler. İkisi de aynı karttır. Ee, siz böyle içinize kapanmış, derin derin düşünüyorsunuz dişil enerjiler. Düşünüp de bilgeliğe ve olgunluğa varma aşamasına gelmişsiniz artık. Yani artık ne istediğinizi biliyorsunuz. Yani olmuşsunuz siz. Ermiş mertebesine ulaşmışsınız ve olmuşsunuz. Ne istediğinizi, nereye varmak istediğinizi gayet iyi biliyorsunuz. Yaşadıklarınızdan ders almışsınız diye düşünüyorum. Evet, bakın yine aynı şey çıktı. Burada bir süpürge kartıyla hayatınızdan gitmesi gerekenleri çıkaracağınızı söylemiştim. Burada da e, size şeytan enerjisiyle yaklaşan, yani hilebazlıkla, yalanla, dolanla, işte kötü niyetle, art niyetle yaklaşan herkesi mezara gömmeye karar vermişsiniz. Hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Bu kişi de olsa, ilişki de olsa sonlandırıyorsunuz. Sizi üzen bütün e, sıkıntılı şeylerden kurtuluyorsunuz. Kurtulmaya karar vermişsiniz daha doğrusu. Hayatınızda bir arınma var sizin.
Bunu yapıyorsunuz da bazı insanlardan dolayı eliniz kolunuz bağlı. Yani biraz hareketlerinizi kısıtlıyor. Evet, düşüncelerde bu var. Ee, yani si-, sizi üzen, sizi yoran her şeyden uzaklaşmak, onları hayatınızdan çıkarmak var. Fakat insanlar sizin elinizi kolunuzu bağlıyor. Yani belki kıramayacağınız dostlarınız var, belki ailenizi kıramıyorsunuz. Bir şeylerden dolayı, bazı insanlardan dolayı bir şeyleri kestirip atamıyorsunuz siz. Şu anda böyle bir imkanınız yok. Bunu istiyorsunuz ama şu anda yapamıyorsunuz. Belki geçmişte çok kırıp döktüğünüz insanlar olabilir. Partneriniz ya da aklınızdaki kişi olabilir. Bunları bir düzeltmek istiyorsunuz. Geçmişte yaşananları bir düzeltmek, onarmak ve bunu da bir, e, yani bu acılardan kurtulmak istiyorsunuz ve onaracağınız da bir ulakla, yani ulak burada tabii temsil, artık ulak kalmadı. İletmek diyelim biz bunu. Karşı tarafa iletmek istiyorsunuz. Yani belki bir özür dilemeyi düşünüyorsunuz. Ee, belki e, yeniden barışmak istiyorsunuz. O da olabilir. Ee, bunu bir şekilde, ama bu bayağı bir acı veren ilişki olmuş size. Ee, bu acılardan kurtulmak için e, harekete geçmeyi düşünüyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Hmm. Çok sevdiğiniz biri var, dişil enerjiler. Çok sevdiğiniz biri var. Ee, kıskançlık da hissediyorsunuz ona karşı. Yani çok kıskandığınız, çok sevdiğiniz biri var kalbinizde sizin. Kıskançlıklarınız var ama bunu ona çok yansıtmıyorsunuz aslında. Ee, biraz içinizde yaşıyorsunuz. Çünkü Kupa Kraliçesi naif, sakin bir kraliçedir. Öyle kılıç kraliçesi gibi kılıcını çekip olayların üzerine gitmez. Ee, sevgisini kalbinde yaşar ve bekler ama içten içe de bir kıskançlık yaşıyorsunuz siz partnerinizle ilgili. Beklediğiniz bir somut teklif var. Ee, bir yeniden başlama <clears throat> isteği içindesiniz. Ee, yani biten bir ilişkinin ardından ya da ara verilen bir ilişkinin ardından böyle yeniden filizlenmiş bir başlangıç istiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki her şey yolunda, <clears throat> mutluyum, umutluyum. Ee, yani bir inancınız var sizin bu ilişkinin düzeleceğine dair, yeniden başlayacağına dair. Zaten yeniden başlangıç kartları da demek ki bunu hissediyor olabilirsiniz. Eril enerjide de çıkmıştı yeniden başlangıç kartları.
Ne kadar uygun çıktı, bakar mısınız? Şimdi kılıç yedilisi böyle sahtekar, sahtekarca kaçan, kaçan, aldatan birini anlatır. Diyor ki, diyorsunuz ki burada korktuğum için kaçıyorum her şeyden. İki kaçma kartı yan yana geldi. Bakın ne kadar güzel konuşuyor yine kartlar birbirleriyle. Ee, siz böyle çok açıklama yapmadan, çünkü Kupa Kraliçesi enerjisindesiniz demiştim ya. Yani naifsiniz, içinizde yaşıyorsunuz, öyle kavga falan edemezsiniz kolay kolay. Siz bunları yapmadan e, bir kaçış enerjisine girmişsiniz. Sorunları çözmeden. Yani korktuğunuz için kaçıyorsunuz aslında. Ee, sizinki düzenbazlık değil, korktuğunuz şeyler var ilişkide ya da karşınızdaki kişiden dolayı. Bu yüzden her şeyden uzaklaşıyorsunuz ki burada da süpürge kartı çıkmıştı zaten. Yani bakın eril enerji yeniden başlama enerjisindeyken ki siz de bunu istiyorken, umutluyum derken bir de bir taraftan da çekinceleriniz var sizin. Yani bir kaçıştasınız. Bakın sonra ne oluyor? Seni çok özlüyorum diyorsunuz ve kılıç asıyla <clears throat> yine bir başlangıç kartı. Ee, bu başlangıcı istiyorsunuz. Yeniden başlamayı, bir zafer kazanmayı, birlikte mutlu olmayı da istiyorsunuz. Yani kaçtığınız her şeyden ya da ne varsa kaçtığınız, <clears throat> affedersiniz, ee, yani bunları bir artık vazgeçip, bu kaçış enerjisinden bir vazgeçip, zaten burada da çıkmıştı tılsım sekizlisiyle, e, aranızda ne varsa sizden kaynaklı onları düzeltip yeniden güçlü bir başlangıç istiyorsunuz eril enerjiyle. Ee, seni çok özlüyorum diyorsunuz bir taraftan da. Demek ki bir ayrılık var ama iki tarafta hem eril enerji hem dişil enerji birleşme, birleşme moduna geçmiş. Bakın ikisinde de, ikinizde de değnek ası ve kılıç ası başlangıç kartları çıktı. Ee, ve şöyle söylüyorsunuz birbirinize son cümleleriniz. Bu eril enerjinin her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Siz de diyorsunuz ki seni çok özlüyorum. Evet, bu ilişkinin tabii e, neye evrileceğini gelecek kartlarında göreceğiz ama bugün onu yapmayacağım. Ben bugün sadece anlık enerjilere bakmak istedim bu on iki on iki yirmi bir portalında ve saat yirmi bir on iki olana kadar bakmak istedim. Ee, bakalım ne durumdasınız diye. Gayet ılımlı enerjiler çıktı. Ee, bir barışma isteği var iki tarafta da, bir araya gelme isteği var. Ee, sıkıntıların üstesinden gelmek var. Çok çok güzel çıktı. Peki Rumi'den de bir tane kart alalım. Yine son noktayı o koysun. Bu Ee, bir tane eril enerji için alacağım. Bir tane de dişil enerji için alacağım. Bakalım tek kart Rumi, tek kart eril enerji bize ne söyler? Bir kart da dişil enerji için istiyorum senden. Dişil enerji bize ne söyler? Keselim. Sen niye böyle ters düştün? Bir daha karıştıralım, sevmedim. Kendi kendine düşmüş. Kılıçların içi olanıydı düşen. Güzel bir karttı ama onu ben seçmedim. O yüzden tekrar seçeceğim. Evet. Rumi, bir tane eril enerji için bir kart istiyorum. Değneklerin sekizlisi Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir. Evet, değnek sekizlisi çok hızlı bir iletişime geçme. Şurada da çıktı aynı kart zaten, bakın. Aynısı çıktı. Yine iki farklı desteden yine iki aynı kart çıktı. Ee, hızlı bir iletişime geçecek sizin eril enerjinin. Ee, eril enerji çok hızlı iletişime geçiyor. Peki bir tane dişil enerji için alalım. Bakalım ne söyleyecek. Kadehlerin sekizlisi yani kupa sekizlisi. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. E, bu bir uzaklaşma enerjisidir aslında. E, pek de gönüllü bir gidiş değildir doğrusu. Ama e, siz şu anda bu enerjilerdesiniz ve çok özlediğiniz için böyle düşünüyorsunuz. E, eril enerjiden gelecek olan teklifi, başlangıç tekliflerini, hatta hatta ne çıkmıştı? Kupa şövalyesi ve alyansla evlilik teklifini bilmediğiniz için şu anda geri duruyorsunuz. Uzaklaşma enerjisindesiniz. Bir, unutmayın ki anlık enerjilere bakıyoruz. Kendinizi geri çekmişsiniz. Şu andaki durumunuz bu. Ama Rumi diyor ki eril enerji hemen harekete geçecek. Hemen harekete geçecek ve size doğru gelecek. Evet, bugünkü açılımımız da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgiler. Her şey gönlünüzce olsun.